Merhaba Barbie. Merhaba Niloya. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Ben bugün bir şey yaptım. Ne yaptım bakalım? Maşa'ya sürpriz yapacağım. Koca ayıyı bulup getirdim. Aa, biliyor musun? Maşa buna çok sevinecek. Evet biliyorum, çok sevinecek Maşa buna. Maşa buna çok sevinecek. Hadi Maşa nerede? Maşa neredesin? Maşa neredesin? Buradayım.
Buradayım. Geldim işte, ne oldu?
Maşa sana bir sürprizim var.
Ne? Sürpriz mi? Sürprizlere bayılırım. Bana ne sürpriz yaptınız?
Sana Niloya çok güzel bir sürpriz yapmış Maşa.
Hey Niloya, bana ne yaptın? Hadi söyle. Söyle Niloya. Hadi.
Tamam Maşa, sabır, sabırlı ol. Hemen söyleyeceğim. Şimdi gözlerini kapatmanı isteyeceğim senden. Maşa gözlerini kapat dedim. Neyse arkana döndün. Öyle de olur. <laughs> Ya Maşa ya çok tatlısın. Hadi neymiş sürpriziniz gösterin. Hadi çok merak ediyorum. Sürprizinizi gösterin. Tamam. Şimdi hemen getireyim sürprizimi.
Otur şuraya.
Merhaba koca ayı. Maşa senin geldiğine çok sevinecek koca ayı, biliyor musun? Evet koca ayı. Maşa senin gelmene çok sevinecek. <laughs> Ben de Maşa'yı çok özledim biliyor musunuz? Hem de çok özledim, onun yaramazlıklarını özledim. Nerede Maşa? Maşa'yı hemen getiriyoruz. Evet çocuklar, neredeymiş Maşa? Maşa'ya arkasını dönmesini istedik. Gelir birazdan. Tamam ben alayım Maşa'yı. Maşa ne yapıyorsun? Bana sürpriz yapacaklarmış. Arkanı dön dediler. Döndüm. Hadi gel bakalım gidelim Maşa.
Acaba ne sürpriz yaptılar? Aa.
Bak Maşa, kim varmış burada?
Aa, koca ayı, koca ayı.
Koca ayı. Koş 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 hadi koca ayına.
Koca ayı, seni ne kadar çok özledim.
Aa, gördün mü bu koca ayı? Maşa seni çok özlemiş. <laughs> Ben de onu çok özledim canım Maşa'm benim. Çok özledim ben Maşa'mı.
Oley.
<laughs>
Oley, koca ayı geldi, koca ayı geldi, koca ayı geldi, oley.
Tamam Maşa tamam, sakin ol. Niloya sen de mi sarılmak istiyorsun? Evet ben de sarılmak istiyorum koca ayıya. Hadi sarılın bakalım çocuklar. Koca ayı sizi çok seviyor.
O benim koca ayım.
Tamam Maşa, senin de koca ayın. Aa bakın Ayza da çok sevindi koca ayının gelmesini. Ayza da sarılıyor. Aa Ayza istemedi sizin sarılmanızı. Çok tatlıydı ama koca ayı, biliyor musunuz? Evet benim koca ayım çok tatlı. O benim koca ayım ama biliyor musunuz kızlar? O sadece benim koca ayım.
Ayza, koca ayımı getir.
Maşa dur dur sakin ol. Ay ama gerçekten koca ayı çok tatlıymış. Ben de çok beğendim koca ayıyı, biliyor musunuz? Çok sevdim onu. Hep bizimle olsun tamam mı? Tabii ki de hep bizimle olacak koca ayı. Hadi koca ayıya gidelim. Gidelim koca ayıya. Hadi geçin kızlar, koca ayıya gidin. Hemen gidiyoruz.
Koca ayımı ver.